Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kız Kafam sizlerle birlikte mad City oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda 02 bombam var. Nereye kaçtı? 02 bombam. Aa, burada bir tane de sürpriz karakterimiz var. Aa, orada mı? Orada galiba ya. Galiba oradaydı. Gıcır diyor yine. Ya nerede bu?
Pistol ne demek? Pistol.
Hani be?
Silah, silah, silah çıktı.
Aha da burada gördüm. Abim, abim, abim arkadaşlar, alkışlayın sonunda.
Uyu. Uyandıralım şunu.
Al sana, ol, ol. Uyanman lazım senin. Uyanacaksın. Uyan, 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 uyan. Hadi videodayız. Şimdi hapishaneden kaçmamız lazım.
Ben kurtarıyorum. Kutu kutu.
Bu genellikle empty çıkıyor.
Ya bana hep boş çıkıyor.
Bende silah var. Silah, silah, silah.
Evet, gene this is empty çıktı.
Al bakalım. Rope çıktı ya. Tuvalet kağıdı. Aa, ip, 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 ip gelin. Koşun, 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 koş, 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 koş.
Neredesin?
Ben buradayım. İpin yerine gidiyorum.
Buradan Bombom'a bir hatırlatma yapmak istiyorum. O beni anladı.
Hı. Ben tuvalet kağıdı. Tuvalet olan var mı?
Spawn. Gel.
Tuvalet kağıdı verebilir miyim?
Oo, kaşık çıktı ya. Hangisiyle kaçalım? İple kaçalım, anladık.
Bekleyin.
Hadi gel. Bak yoksa seni bırakırız.
Kutu açıyorum.
Bombam.
Bombom hadi hadi ip yerine hadi.
Bombam gidiyoruz biz.
Aa, tornavida çıktı.
Bombam. Güle güle. Güle güle.
Bombom ben seninle tornavidadan kaçayım.
Bombam. Durun ben şunu şuraya asayım.
O adam çıksın.
Kaçan varsa kaçsın.
Bombom.
Kaşık var bende ha.
Hapishaneye gir.
Bende kaşık var.
Hapishaneye gir. Tamam kaşıkla kaçalım.
Tamam gelin kaşıkla. Yok kaşığı boş ver. Tornavidayla kaçalım.
Bombom buraya bombom bombom. Takip et beni. Ben senin arkana düştüm.
Gelin. Bir tane ipten kurtulduk sonunda. Şuraya gel. Yok orası değil.
Burası burası.
Yemekhaneye gidiyorsun.
Hayır yemekhane değil ki.
Gel gel şu döner kavşaktan dön.
Burası değil mi?
Orası değil orası tornavida değil orası. Değil.
Bununki farklı, bu tornavida değil ki öbürü.
Yahu. Tornavida diyor bir de.
Ne bu ki?
Gel gel.
Yemekhane bölümüne yürüyün yürüyün.
Aç şuraya.
Koş aç koş aç.
Ben de şuradaki şeyi çek. Metal çıktı. Açacaksın mı?
Açıyorum.
İnşallah bugün açacağım.
Aç.
Açtı.
Açmış.
Hayır kapanmadan.
Çekilin. Ya çekilin önümden.
Geçin. Boş verin sürünmeyi.
Koşuyorum.
Ben gene sürünüyorum.
Ah.
Durun açıyorum ben burayı, merak etmeyin. Temiz hava gibisi yok be.
Ya neredeyim ya?
Ya haber veriyorlar ama hala haber veriyorlar.
Ben şuradaki arabayı çarpıyorum. Ben şuradaki arabayı çarpıyorum. Yanıma gelen varsa gelsin.
Heh.
Geliyorum.
Bir dakika durun. Kafa.
Babam sen dur. Sen abimle gel.
Niye?
Bence
Tamam bindi bombom. Abi sen tek gel ya.
ya arkadaşım çıksana önümden.
Git. Kafa gitsene kafa.
Abimi bekliyorum.
Ya arkadaşım çık da.
Arkadaşlar. Bir de benim ismim 30 abonede söylenecek.
Hayır söylenmeyecek.
Söylenecek. Bana ne, bana ne?
Öyle bir kafa yok.
Bana ne?
Aç ya.
Çekilin yoldan geliyor kaptan. Silahla.
Şş, arkadaşım aç şunu kurtulalım.
İnsene. Silahını bırak.
Kafa sen videoyu durdur, bu adamın aşağı yok.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi çıktık. İki arabayla yolumuza devam ediyoruz. Yanımızda bir tane konuğumuz var.
O da abimi havalandırmadan
Mikel 2014.
Çıkartmayan, gıcık olan arkadaşımız.
çıkartamayan adam.
Selamlar. Şimdi bankaya doğru gidiyoruz. Bankada açılmamış. Bir açılmasını bekleriz.
Gene videoyu durdurdu.
Ya da kırarız.
Evet.
Ya da kırarız.
Kıramayız.
He kırarız kesin kesin. Kafanı balyoz niyetine tutarız, kırarız.
Koçbaşı.
He koçbaşı.
Silah var abicim bende.
Aha açabiliyorsun ya. Allah.
Ay.
Araba düzelecek merak etme.
Bırak silah koçbaşın olsun gene açmazsın.
Aa tren. Tren diye bir tane güncelleme var arkadaşlar. Trene mi gidelim?
Trene gidelim.
Tamam.
Hayır trene gitmeyelim.
Tamam trene gitmiyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki bölümlerde trene gidelim.
Evet arkadaşlar.
Ve ben yani bunu arabaya kontrol edemiyorum.
Ay, ben çok hızlı oldum.
Allah!
Neden hızlandı?
Kafa banka açılmış.
Açılmış. Ben bankanın etrafında dolanıyorum.
Banka nerede?
Aha atla. Atla atla atla. Giriş burası. Hiç kimse gelmeden dur.
Sakın patlatmayın.
ATM'li ben bir tane ATM soyuyorum.
Oy oy. Bence sen gene videoyu durdur, ben bankaya gelemeyeceğim.
Ben
Şurayı soyayım.
Onu ben söyleyeceğim.
oraya soracağım.
İyi tamam.
Neyse bonbon soysun. Ben bankaya gelemeyeceğim.
Ben soyuyorum. Tamam sen soy hadi. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar geldi sonunda da. Bonbon.
Hı?
Burada burada hadi içeri dalın.
Ha tamam. Girin.
Gel tamam.
İçeriye dalın. Parkur var ha, lazerleri çarparsanız benden değil.
Ben de bir sayfan daha rahat oynadım.
Önce koşun. Koşun. Koşun koşun koş koş koş.
Lazerler ne? Hayır. Ben lazerlerden geçemem.
Gula gula gula.
Yanlış yere de gidebilirsin ha.
Ne?
Düzgün gidin ha. Ya kim patlattı bu kasayı ya?
Patlatmayın ya hocam ya. Patlatmayın ya. Orası değil.
Öleceğim, öleceğim.
Orası.
Öleceğim.
Bekle o zaman canın da olsun.
Noob. Noobluk yapma.
Yok canım %100.
En fazla 3000 alabiliyorsunuz söyleyeyim.
O zaman benim Allah'ın izniyle 6000 olacak.
Ya 95.
Bir de bunu bir yere yetiştirmemiz lazım.
Geliyorum.
Millet parayı almış çıkıyorlar.
Arkadaşlar şimdi ben bunu yetiştirip videoyu durduruyorum.
Aa, ben buraya geldim.
Evet arkadaşlar. Gerçekten götürürken şu parayı piramite rastladım. Ah hayır. Öldüm. Olamaz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar benle bonbon da öldük.
Hepinizi seviyorum. Evet arkadaşlar onlar da öldü. Hepsini seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir dahaki.